Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen, Alperen TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Wolf Team oynayacağız. Wolf Team'de giriş oynayacağız. İnsan vs insan. Rashid karakteriyle. Herhalde yok, tamam. Şu anda bir düşman göremedim herhangi bir. Ama karşısını biliyorum. Herhalde hile var abi şunda. Şu Portenge. Aynen, herhalde onda hile var. Çünkü duvara şöyle şöyle sıkıyor. Adam öldürüyor. Aslında ben de biraz hile yapmayı düşünüyorum ama onunla kim uğraşacak? Hile olduğu için kasıyor arkadaşlar. Ama bu kasma sebebi olsa da olmasa da oynayacağız. Aslında keşke olmasa. Çünkü siz zevk alamayacaksınız. Bu ne ya, kasıyor falan diyeceksiniz. Ama arkadaşlar benim sıkıntım değil. Ben aha çok şey sürdü ya. Bir oyun daha mı oynasak ki? Aynen arkadaşlar, bir oyun daha oynayayım. Oynamayalım ya da. Arkadaşlar bir videom hatta oynasak mı ki ya? Tamam arkadaşlar, bir şey daha, bir oyun daha oynayalım. Ama şu hileli olan alsaydınız ya bari. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir şey diyecektim ben. Arkadaşlar bu kanalda ben yalnız değilim yani. Benim yanımda Doğukan ve Güven diye iki tane daha arkadaşım var ben haricinde. Onlar da bu kanalda ortak. Onlar ne yapacaklar diye sorarsanız biz bu kanalda aslında böyle oyun çekmek falan, hani oyunları aslında ben çekeceğim. Oyun çekmek amaçlı da açtık ama genellikle böyle şaka videoları falan çekeceğiz dışarıda insanlara karşı. Şaka videoları falan çekeceğiz. Yani onlar için onlar da yardım edecek. Bunlar hilesi çalışmıyor herhalde. Abi şu hile ya.
Birisi biter, birisi gelir. Arkadaşlar bu arada bu şeyde, bu kanalda dediğim gibi böyle sadece oyun videosu çekmeyeceğiz. Artı böyle şaka videoları çekeceğiz. Bir de ayrıca Ekin Soya biliyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Onun gibi böyle videolar, vloglar falan çekeceğiz. Günlük falan onlardan çekeceğiz. Nerede ne yaptık hemen direkt anlatacağız yani size, çekeceğiz. Onun haricinde kamera için şey yapacağız. Şakalar. Böyle yaza doğru. Ama ben şöyle bir süreç içerisinde şaka yapmayı istiyorum. Eğer aboneliğim 200'ü geçerse ya da 100'ü geçerse şakaya başlarım. Şu anda elimizde kamera falan yok ama yani dediğim gibi eğer 200'e falan geçerse aboneliğim yaparım o şaka videolarında. Öyle arkadaşlar, diyecek başka bir şeyim yok. Bu videomu beğendiyseniz abone olmayı sakın unutmayın. 5. videomda görüşmek üzere. Bu videom da böyle oldu. Çok kısa oldu arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hile üstüne hile artı böyle kasmayla hiç oynayamadık. Ama çok çektim, çok deneme yaptım. O yüzden bu videoyu atacağım. Dediğim gibi videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Biraz da siz beni anlayın yani. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.